Anlatılan her şey ortada, çalışır mı çalışmaz mı? Ekmek dağıtıyor. Kadın ya işte ilk zamanlar bu adam da çekingen, çekiniyor yani. Kadın dükkanda kadın var, bir kasa ekmeği bırakıyor, kaçıyor hemen. Kendisi anlattı bunu. İlk zamanlar böyleydim diyor. Hani e, benden sonra kapı kapanır da orada ikimiz sabahın erken saatinde orada baş başa kalırız korkusuyla kapıdan kasayı bırakıyor, kaçıyor. Sonra bir iki bir iki derken e, kadın bu sefer ya niye acele ediyorsun, bir bardak çay iç. Sabah erken saat. Çay iç. E bir dahaki sabah ya dün çay içtin gel bugün kahvaltı yapalım. E ne oldu şimdi? İş hangi boyutlara geldi? Hangi boyutlara? Kardeş olsalar gene iyi. Kardeş olsalar gene iyi. Şimdi ne oldu? Bu sefer diyor ki bu işi ben e, nasıl düzelteceğim? Ya o da öbür taraf kendi hanımı oldukça bu işten rahatsız, razı değil. Çoluk çocuk perişan. E bu sefer bu kadın da adam diyor ki ya ben bunu bırakırsam bu kendini asacak. Kendini asacak. Kendini öldürecek. Kendini, la seni öldürüyor bu. Senin aileni öldürüyor bu. Çoluk çocuğunu öldürüyor. Sen onlara niye bakmıyorsun hiç? Bu kadına bakıyorsun. Allah Celle Celaluhu düşürmesin. Öyle bir imtihan hiç kimseye vermesin. Allah Celle Celaluhu layıkıyla hani aile olmak nasip eylesin. Biz sahip çıkacaksak hanımlarımıza sahip çıkalım. Evimizin içerisinde. Çünkü Allah yarın huzurunda bize ayetinde buyurduğu üzere ku enfusekum ve ehlikum nara. Önce kendinizden sorulacaksınız, sonra ailenizden. Sen yaşantında yaşadığın o dini ailene de aktardın mı, anlattın mı? Onların da yaşaması için mekan oluşturmaya gayret ettin mi? Onları teşvik ettin mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma annemiz evlenmiş, evlenmiş. Hazreti Ali Efendimiz de evini ayırmış. Ayrı bir evde yaşıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hani tam hatırladığım kadarıyla altı ay boyunca her sabah namazında Hazreti Fatıma'yı annemizi kaldırmış gitmiş namaza. Evli olduğu halde, evi ayrı olduğu halde her sabah gitmiş kapısına vurmuş, camına vurmuş. Ey gözümün nuru kızım kalk namazını kıl demiş ya.
E sen şimdi ailene bu denli değer vermeyip, özen göstermeyip, çok affedersin dışarıda ne olduğu belli olmayan, senin aileni alttan alta kazıp, altını boşaltıp sonradan çökmesine sebep olan bir kişi yok intihar edecek, yok kendini öldürecek, yoksa ne halt yiyorsa yesin, ne yapıyorsa yapsın. Allah sana sormayacak onu. Allah sormayacak sana. Ona bakarsan sen işi gücü yemeği içmeyi bırakıp da sokaklara atman lazım kendini. O kadar insan kurtarmaya çalışman lazım. Onun için Mevla'nın buyurduğu üzere erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla dostlardır. Ama öyle bir dostluk olacak ki dünya menfaatinin haricinde ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker, her daim birbirlerine iyiliği söyleyip aktarıp kötülükten nehyedecek. İşte bu müminlerin Kur'an-ı Azimuşşan'da ve bununla birlikte birçok ayet-i kerimesinde Mevla'nın beyan ettiği bir özelliğidir. Müslümanın özelliğidir. Allah beni Celle Celaluhu Müslüman olarak yarattı. Bu imanla müşerref kıldı. Müslüman bir çevre, Müslüman bir aile, Müslüman bir arkadaşlar nasip etti. Ha benim bu çevrede vazifem nedir? Yan gelip yatmak, yiyip içip gezip dolaşmak değil. Bu vazife, burada benim vazifem çalışırken iş arkadaşıma, dolaşırken dolaşma arkadaşıma, evde otururken evime gelen misafire Allah'ın emirlerini anlatmak ve aktarmaktır. Hocam o hocaların görevi değil mi? Değil. Bu hocaların görevi değil. Bu Allah Celle Celaluhu'nun bakın Kur'an'da bahsettiği müminlerin vasıfları, Müslümanların. Ya ben bir şey anlatamam. Bir şey anlatmamıza gerek yok. Bir şey anlatmamıza gerek yok. Sen namazını kılıyorsan evine gelen misafire, kardeşim gel biz senle biz misafir odasında oturalım. Kadınlar da ayrı odada kendi hallerinde otursunlar. İstedikleri gibi rahat otursunlar. İstediklerini konuşsunlar. İstedikleri gibi gülsünler. İstediklerini yiyip içsinler. Onlar rahat olsun. E biz de burada gel senle erkek erkeğe maç mı konuşacağız? Top mu konuşacağız? Film mi konuşacağız? Ne konuşacaksak onu konuşalım. Aha bu bir maruf. Yani evine gelen misafiri kadın erkek ayrı oturmanın gerekliliğini en son çıkarken de kardeşim bak sen geldin, gelme sırası bende. Ancak ben geldiğimde de böyle isterim. Hani kadın erkek ayrı.
Bir arada değil. Biz böyle daha rahatız. Ondan sonra ortamını bulduğunda da ne, ne eksiği var o Müslüman kardeşimiz? Namaza eksiği mi var? Namazda biraz gevşek mi? Namazı anlatırsın. Namazı kılıyorsan namazı anlatırsın. E, orucu anlatırsın, zekatı anlatırsın. Ama neticede Allah'ın dininden mutlaka bir şeyler zikredersin. İşte bunun için Allah Celle Celaluhu bizlere böyle mekanlar, böyle hizmetler, böyle hoca efendiler nasip ediyor. Ancak burada şimdi e, tabii ki e, bir hocamız, Ahmet İslamoğlu hocamız her zaman sohbetinde söylerdi. Dünyanın e, en basit işi sepet örmektir. Onun da bir ustaya ihtiyacı vardır. Yani bir sepet örmek istiyorsan yine de onu bir yol gösteren olması lazım. Tamam hadi gidin, bizim vazifemiz maruf etmektir, maruf yapalım deyip de önünüze gelen meyhaneye dalın. Ne lan burası, kapatın, Allah'a niye isyan ediyorsunuz? Değil. Tekel bayine girip ulan sen ne biçim Müslümansın? Niye milleti zehirliyorsun? Bir de adam bunu yaptı mı kendine, aha ben çok güzel maruf. Hiçbir şey yapmadın sen. Sen maruf yapmadın. Sen daha çok milleti nefret ettirdin. Onun için sepet örmenin bile bir şeyi varsa, bir ustası, bir yolu varsa bu marufun da bir yolu var. Biz Bursa'da acizane hocalarımız, yetkili hocamız, onun gözetimi altındaki hocalarımızla birlikte böyle derneklerimize toplanan sizin gibi değerli, böyle e, canıyla, malıyla, işte vaktiyle, müsait olduğu kadarıyla yani bu kapıda duracak. Burada hizmet edecek. Peki nasıl bir hizmet? İşte böyle abilerimizi, değerli abilerimizi davet ettik derneklerimizden. Ee, onları bu işte görevli hoca efendilerle buluşturduk. Onlara haftada bir gün bina içi eğitim deniliyor. Bu maruf, yani bir esnafa gittiğinizde e, o, o adama ne anlatacaksınız? Yahut da içeriye girdiğinizde e, o adam sizi kabul etti mi etmedi mi? Yani önce bir kabul et, edilmemiz lazım. Bir dükkana girdiğinizde adam sizi kabul etti mi etmedi mi? Önce bunu bilmemiz lazım ki ondan sonra biz bir şeyler anlatmaya çalışalım. Ama adam bizi kabul etmediyse zaten anlatmaya kalkışsan da o lafı ağzına tıkar. Hadi kardeşim benim işim var der. Sen de üzülürsün. <laughs> Ben de üzülürüm. Onun için e, görevli, yetkili hocalarımızla birlikte bu abilerimizle üç hafta, beş hafta, üç ay, bir, işte beş ay, bir sene, işte şimdi ikinci senede abilerimizi böyle gruplar halinde esnaflara göndermeye başladık. Ama önce onlarla bir bina içi eğitimlerimiz oldu.
Hani bir esnafa nasıl girilir, nasıl ne anlatılır, ne anlatmak lazım yahut da girdiğimizde orada kaç dakika durmamız lazım. Adam bizi kabul etti, tamam akşamı burada yapalım, mesai dolduralım mı? Yoksa ya tamam bu adam zaten bizi kabul etti, biz buna bir daha geliriz, biz başkalarını bulalım deyip de hemen kısadan kesip başka yerlere gitmek mi? İşte bunun çalışmasını hocalarımız burada, Allah razı olsun inşallah, bundan sonra burada bunu gayretle yerine getirmeye çalışacaklar. Yardımcı hocalarımız, dışarıdan destek verecek olan hocalarımızla birlikte. Ancak hani siz bu işi böyle gözünüzde çok büyütmeyin. Ya neticede yaptığınız bir şey zaten. Yani siz iş yerindeki bir arkadaşınıza, ya işte geçtiğimiz yılbaşı, yani şimdi e, fabrikalarda çalışanlara tavuk verdiler, çerez verdiler, bilmem ne verdiler. E sen bunu alırken öbür alan arkadaşına kardeşim bak bu yenmez diyeniniz yok mu içinizde hiç? İlla ki vardır. Yahut da bulunduğunuz konum sebebiyle sorulan kişiler yok mu? İlla ki vardır. Siz de tabii gereken cevabı vermişsinizdir. Yani e bununla alakalı zaten yani bir altyapınız, bir çalışmalarınız, günlük hayatınızda, yaşantınızda olan şeyler. Hani böyle gözde çok fazla büyütmeye gerek yok. Sadece ince yollar. Hani ince yollar, yani sizi rahatlatacak. Bununla birlikte karşı tarafı bir esnafa gittiğinizde yahut da bir arkadaşınızla bir araya geldiğinizde onu rahatlatacağınız yollar, sıkmadan, daraltmadan, adamı bunaltmadan, kaçırmadan, ulan bu da yine geldi gene bizim e, gırt, gırtlağımızı sıkacak, yine bindirecek bize. Ulan namaz niye kılmıyorsun? <laughs> Oruç niye tutmuyorsun? Ya sen niye maça gidiyorsun? Sen niye içki içiyorsun? beş yaşındaki çocuğu azarlar gibi gene bu bizi azarlayacak diye kaçıyorsa adam, bilin ki burada usul yanlışlığı vardır. İçki içen adama içmemesini söyleyeceğiz, anlatacaksın. Ama onu usulüyle. İşte bu usuller öğrenilecek.
Haftaya çarşamba hocam.
Ondan
Haftaya çarşamba günü inşallah.
haftaya çarşamba günü burada değil mi hocam?
Saat sekizde burada.
Saat akşam akşam sekizde hocalarımız tarafından bu konuyla alakalı böyle ince, ne diyorlar onlara, frikik mi diyorlar?
Akşam sekizde.
Hani böyle ince detaylar sizlere anlatılacak. İnşallah bugün buraya katılım sağladığınız gibi inşallah haftaya çarşamba günü de bu programa yine tabii size bildirilir. İnşallah katılalım. En azından hani böyle dışarı çıkıp da e, gezip dolaşmaya, hani şu anda tabii o kendimizde güç kuvvet yoksa da evimize gelen birisine yahut da on sekiz yaşına gelmiş bir delikanlı evladınıza, bir kızınıza, yani evinizin içinde sizinle beraber yaşayan çoluğunuza çocuğunuza namaz kılmanın usullerini Sokağa çıktığı zaman kendisine haramdan sakınmanın yollarını nasıl anlatacağız? Bugün Mudanya'da bir kardeşimizle, bunu da anlatıp bitiriyorum inşallah. Bir kardeşimizle, esnaf bir kardeşimiz derse başladık. kırk üç yaşında. Kur'an-ı Kerim öğrenecek. E, Elif Ba'yı açtık. İlk sayfadan Elif, B, T, S diye okuyacağız. Bu ne? Elif'e adam T diyor. Hani şimdi belki o sahneyle <laughs> karşılarsanız gülersiniz. Yani Elif bildiğimiz Elif ya bu. Buna T diyor. Neyse dedik adam hiç bilmiyor. Bir sıra tekrar edelim. Sonra birinci dersimiz bittikten sonra o abimiz şunu dedi. Dedi ki hocam ben on üç yaşında hafız oldum dedi. on üç yaşında hafız oldum. Ama o hafızlık döneminde hocadan, o hoca denen caniden, canavardan o yediğim dayağın haddi hesabı yoktu. Hocadan yediğim dayağın iki katında evde yerdim. Hoca niye bugün seni dövdü? İşte şöyle yaptım. O zaman onun iki katı evde dayak yer. Yarın bir daha kulağından tutup hocanın önüne çuval gibi atılırdım dedi. Ne zaman ki Kur'an'ı ezberledim, bunu bir daha açıp okumamaya yemin ettim dedi. Ve tam otuz sene bu Kur'an'ı hiç açıp bakmamış. Ve Elif'i gördüğü zaman Elif'e Elif diyemedi. Şimdi bu bir hocalık. Sen binlerce hafız yetiştir. Binlerce insan insana hitap et. Ama sen bunun usulünü yapmadıktan sonra o yetiştirdiğin hafızın sana ne kadar faydası var? Onun için bu iş usule bağlı. Bunun usulü de çok kolay, çok rahat bir şekilde yapabileceğimiz bir şeyler. Bunları hocalarımız bu toplantılarda anlatacaklar size. Allah nasip ederse böyle bir ekibiniz kurulduğu zaman da inşallah Bursa'ya da bekleriz. Ekibinizle beraber Bursa'daki çalışmaları da görürsünüz. Hani yani sizden farklı değiller. Ya onlar biraz kitap yalamıştır. Yok. Bir tanesi balıkçı. Bizim en yakınımız, marufa çıkan abimiz. Bir tanesi zeytinci. Mudanya'nın bir köyünden zeytin bahçesi var. İşte zeytinini topluyor, satıyor, yağ yapıyor. E, boş zamanlarında esnaf ziyaret. Ya bunun hiç medrese eğitimi yok mu? Yok. Görmedi. Hani onun için çok ufukta, uzakta bir şey değil. üç beş ders neticesinde Allah'ın izniyle siz de bu işin Müslümanlara ne kadar lazım olduğunu inşallah anlayacaksınız. Onun için Allah ayetinde o müminler, mümin erkekler, mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdır. Nasıl bir dost? İyiliği emredip kötülükten nehyederler. Yani bizim vazifemiz bu anlayacağınız. Müslümanın vazifesi, amirin, memurun, işçinin, patronun, çöpçünün ne olursa olsun.
Evdeki erkeksin ya, reissin. Eve gittiğin zaman kumandayı senden başkası alabiliyor mu? Alamıyor. O zaman söz hakkı sende. Yani kumandaya sahip çıktığımız kadar o zaman bu dine de sahip çıkabiliriz biz. Bu dine de sahip çıkabiliriz. Allah'ın ayetinden burada anlatılacak görevli hocalarımız tarafından. Hani mesela bu hafta biz e, yoğunlukla ne yapacağız? Selam. Selam usulü, selam adabı, selam vermek. Yine Mudanya'da bir esnaf abimiz var. Yani tipinden <laughs> belli ne olduğu da. Ya mecbur cami yolu üzerinde her camiye geçerken selam veriyorsun. Adam yani geçtiğinde öğlen namazıysa sen selam veriyorsun, iyi günler diyor. Akşamsa iyi akşamlar diyor. Tam bir sene sonra adam selam almaya başladı. Bir sene sonra. Şimdi selam veriyor, selam alıyor. Ama yine peşinden iyi akşamlar demeyi unutmuyor. İşte selam. E, selam yaptığınız şey zaten, verdiğiniz şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Bir kişi evine girdiği vakit, evine girdiği vakit, evine tabi tebessümle, güler yüzle, suratı ekşimemiş, mahkeme duvarı gibi bir suratla değil, böyle tebessümlü bir suratla evine girer, hanımı da onu aynı şekilde tebessümle karşılar ve o eve girdiğinde onlara selam verirse onun selamını bütün melekler alır buyuruyor. Bütün melekler. Yani bu selama ilk adıma nereden başlayacağız? Evden başlayacağız. Ev halkından. Eve ilk girdiğimizde kimi gördüysek çoluk, çocuk, hanım, ilk ondan başlayacağız. Sonra arabaya binerken, dükkana girerken, iş yerine giderken yolda gördüğümüz kişilere, kimselere işte selam adabı, yani böyle ufak adımlarla uçmaya hevesli değiliz. Ay'a gitsek ne yapacağız? Ayda bir şey yok. Biz dünyalıyız. Allah bizi dünyalı olarak yarattı. Bizim sorumluluğumuz dünya içerisinde. Ayda bir şey yok. Onun için uçmaya gerek yok. Yavaş yavaş Allah Celle Celaluhu ne kadar ömür verirse tabi niyetini yapıp Mevla'nın buyurduğu üzere onlar iyiliği emreder, kötülükten nehyederler. Mevla Teala Hazretleri bu gecede yapılan bu ders, bu sohbet, okunan bu ayetler hürmetine bizlere bu işi kolay eylesin. Bizlere bu işe cesaret nasip eylesin. Heves nasip eylesin. İstek nasip eylesin. Bu doğrultuda bizlere emrettiği üzere وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizden bir topluluk Balıkesir'de bir topluluk olsun.
Bir cemaat içerisinde hocaların da olduğu, talebelerin de olduğu, işte amirin olduğu, memurun olduğu, esnafın olduğu, kasapçılık yapıyor esnaf. Ama haftada bir gün müsait. Bir hocamızla beraber, bir kardeşimizle beraber, beraberce ne yapsın? İnsanlara hayra davet etsin. İyiliği emredip kötülükten nehyetsin. Ayet-i kerimesinin manasınca amel edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun. Duamızı yapıp bitirelim inşallah. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamdan tayyiben mübareken fih. Cezilen cemilen daimen bidevam mülkillah ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin. Azana yapmış olduğumuz sohbet-i şeriften hasıl olan sevabı evvela bizzat Hace-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak mücella mudahhar aziz hutaybelerini hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Ve cemii peygamberan izam ve Resulü fikam aleyhim salavatül mennan efendilerimizin ervah şeriflerine hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Ehli ezvac-ı mudahharat, ashab-ı ikram, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebû tabi'in, Rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn bir cümlesinin ervahine hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Analarımızdan, babalarımızdan, aba, ezvar, akraba talukatımızdan, komşu ve yarınlarımızdan irtihali tarı baka edenler ruhlarına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten bu derneğin, bu hizmetlerin kurulmasında ve bugüne kadar gelmesinde maddi ve manevi olarak desteği olan, bugün buraya uzaktan ve yakından teşrif eden cemaatimizin bir cümle geçmişler ruhlarına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Bizler de geçmişlerimiz gibi ömür sermayemizi tüketip huzuruna varacağımız vakit kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i tayyibesini dil ile ikrar, kalbiyle tasdik ederek huzuruna varmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bugün bizlere duyurduğun, buyurduğun ayet-i celile-i cemilelerin manasınca amel edebilmeyi, bizlere Kur'an'ında buyurduğun müminlerin vasıflarıyla vasıflanmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Şu garip zamanın fitnesinden, fesadından cümlemizi, cümle evlad-ı iyalimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, polisimizi, askerimizi, sair vatandaşlarımızı her türlü eşrarın şerlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Vatanımıza, milletimize birlik ve dirlik nasip eyle ya Rabbi. Ülkemizde, sair Müslüman beldelerde kafirler tarafından zulüm gören Müslüman kardeşlerimize genişlik nasip eyle ya Rabbi. Onlara zulmedenleri Kahrı perişan eyle ya Rabbi. Müslümanlara birlik ve beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Şuraya uzaktan ve yakından teşrif eden cemaatimizin gönüllerinde ne hayırlı muratları, istekleri varsa nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in dertlerine, deva borçlarına ya da hastalarına acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.